Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Olsun. Bir daha bir daha söyle.
Ya Sinem, biz niye evlenmiyoruz?
Teklif ettiğinde hayır mı dedik?
Sinem'le ben birbirimizi çok sevdik. Tanıştığımızda üniversite öğrencisiydik. O tıp fakültesindeydi. Ben güzel sanatlarda grafik tasarım okuyordum. İlk bakışta birbirine aşık olan insanların hikayesi nasıl başlarsa bizim hikayemiz de öyle başlamıştı. Hastayım kız sana. <laughs> Çok tatlısın.
Öyle mi? Öyle miyim gerçekten?
Öylesin. Ben sana bir şey diyeceğim. Ben bir tek seni seviyorum. Bak her şey iyi. Mehmetcan iyi. Biz iyiyiz. <laughs> Babamla bile barıştım. Bir de senle biz barışsak. Sinem. Çok özlüyorum ben seni. Sinem.
Ha? Efendim?
Sağ ol ya.
Ne yaptım? Bir şey yapmadım ki. Alt tarafı dikiş. Sen hayatımı kurtardın. Ya!
Bu da hediyeymiş.
<laughs> Ya ben mi yaptım bunu?
Evet. Çünkü 5 kuruş param yok. Başka da bir şey alamadım.
Teşekkür ederim. Yakıştı mı?
Yani.
Ha. <laughs> Ağzının altına dönüşmesine gerek yok ki. Benim aldığım en güzel hediye bu zamana kadar. Teşekkür ederim. Ay. Ya! Teşekkür ederim. Çok güzel.
Hadi çıkmıyor muyuz? Çocuklar nerede?
Hayır efendim, çıkmıyoruz. Hiçbir yere gitmiyoruz.
Hı? Niye? Kutlamayacağız mı?
Ha oldu canım. Bulduk parayı, nasıl olsa kurtardık. Gidelim sağda solda saçalım, çarçur edelim değil mi? Hayır efendim. Bugün ev yemeği yiyeceğiz. Buyurun.
Baba, annem mantı yaptı.
Allah!
Ya. <laughs> Mantu. Ay süper. Yıl dönümümüz kutlu olsun aşkım. Kahramanım benim.
Ya sevgilim ben onu hep unutuyorum be.
Niye?
Seni çok sevdiğim için olabilir mi acaba?
Olabilir. İhtimal dahilinde başka.
Bir de ilkinin tadı damağımda kaldı.
Çok adisin ama sen.
Sen de fena sayılmazsın.